İnsan geleceği bilmek istemez aslında. Geleceğin zaten bir yerde biliniyor olmasından korkar. Çünkü eğer olacak olan çoktan görülmüşse yapılan seçimlerin ne kadarına gerçekten seçim denebilir? Bu yüzden falcılık masum bir merak değildir. Bazen bir teselli olur, bazen bir tehdit. Bazen de geri dönülmez bir bilginin eşiği. Ve bazı kültürlerde geleceği görmek bir armağan sayılmaz. Doğrudan bir lanet olarak kabul edilir. Çünkü kader çoğu zaman kendini büyük sözlerle değil, küçük işaretlerle belli eder. Gün doğarken Ur'un kerpiçten sarayları arasında rahipler sessizce toplandı. Toprak zeminin üzerine yerleştirilmiş küçük masalar vardı. Bakır kaplar, kesilmiş hayvan parçaları ve kuş tüyleriyle doluydu. Kimse konuşmadı. Sözlerin değil, işaretlerin konuşacağı bir gündü. Bir keçi kurban edildi. Karaciğeri çıkarıldı ve taş masanın üzerine yerleştirildi. Rahipler eğildi. Karaciğerin üzerindeki damarları, boşlukları, yüzeydeki lekeleri incelediler. Damarlardan biri diğerine göre daha mı kalındı? Küçük bir çukur mu vardı? Bu çukur yaklaşan bir felaketin işareti olabilir miydi? Her çizgi tek tek okundu, nefesler tutuldu. Güneş yükselirken bir kuş havalandı. Kanat çırpışı, gölgesinin düşüşü, uçtuğu yön. Rahipler durdu. Kimi bu hareketlerden iyi bir anlam çıkardı, kimi başka bir işaretin daha gelmesini bekledi. O sırada bir haber geldi. Bir çocuk doğmuştu. Rahipler birbirlerine baktılar. Ayaklarının duruşu, parmaklarının sayısı, bedeninin şeklini incelemek için çocuğun yanına gittiler. Her ayrıntı okunması gereken yeni bir işaretti aslında. Saatler geçti, sessizlik bozulmadı. Rahipler yine birbirlerine baktı. Tek bir doğru yoktu. Eğer güneş bu açıyla yükselirse, eğer kuş şu yöne uçarsa, eğer damar bu şekilde görünüyorsa, sözler çoğaldı, seçenekler arttı. Bazı işaretler iyi sayıldı, bazıları kötü. Ama kimse kesin konuşmadı. Çünkü her okuma yeni bir soruya açılıyordu. Her soru başka bir kapıyı aralıyordu. Akşam yaklaşırken rahipler notlarını topladı, yazıtlar okundu, işaretler yan yana getirildi. Bir kuşun kanadı, bir karaciğerdeki iz, yeni doğmuş bir çocuğun elinin duruşu. Hepsi aynı masanın üzerinde buluştu. Ama cevap hala net değildi. Gece çöktü, şehir sessizleşti. Rahiplerin gözleri ise hala işaretlerdeydi. Herkes biliyordu. Anlam oradaydı. Ama yalnızca doğru okunursa açığa çıkacaktı. Peki hangi okuma doğruydu? Ya da hangi işaret gerçeği saklıyordu? Rahipler taş masaların başında beklemeye devam ettiler sessizlik içinde. Ve işaretler sabaha kadar gizemini korudu. Herkese yeniden merhaba. Bugün gelecekten gelen işaretlerden, yani falcılıktan konuşalım istedik biraz. Mikrofonun öbür ucunda yine çok sevgili dostum Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk Şebnem.
Mitos ve ritüel, kültürün bilinç dışı grameri. Tuna, biraz falcılıktan bahsedelim bugün. İnsanın geleceği bilmek isteme arzusundan bahsedelim. Geleceği bilmek istediği için mi falcılığa başvurur, biraz bunu konuşalım. Yoksa asıl mesele insanın belirsizlikle yaşayamamasından mı kaynaklanır? Eğer antropolojik olarak düşünecek olursak, falcılık yarın ne olacak sorusundan çok şu anda içinde bulunduğum durum ne anlama geliyor sorusuna verilen bir yanıt olarak karşımıza çıkar. Yine bir sonraki programda üzerinde duracağımız büyü kavramını tanımlarken Marcel Mauss burada mesele doğaüstü bir güçten ziyade dünyayı okunabilir kılma çabasıdır der. Mary Douglas'ın da söylediği gibi belirsizlik arttığında semboller ve ritüeller devreye girer. Fal bu düzenleyici işlevi somutlaştırır. İnsanlar ritüel aracılığıyla kontrol edemedikleri durumları sistematik olarak gözden geçirir. İşte fal bu yüzden geleceğin anlatısı değil, içinde bulunulan durumun yani şimdinin bir açıklamasıdır.
Şebnem, falcılığın ikili bir yapı üzerinden işlediğini unutmayalım öncelikle. Falcılığın var olabilmesi için en az iki kişinin var olması gerekir. Falcı ve falcıya başvuran özne. Bu ikili arasındaki ilişki çok açık. Falcıya başvuran birey bir muammanın çözülmesini ister ve falcı bir takım şeyler vasıtasıyla bu muammanın halini yorumlar. Dediğin gibi geleceği bilmeden ziyade şimdiyle daha yakındır. Muammanın kökü şimdinin içindedir. Geleceği de kapsar ama bir tek geriye doğru işlemez. Buradaki asıl önemli vurgu falcılık talebinin bireysel çıkarlar üzerinden gerçekleştiriliyor olmasıdır. Yani bireysel bir arzunun tatmini söz konusu burada. Dolayısıyla kehanette olduğu gibi arzunun kısıtlanması değil, önün açılması gerekiyor. Bireysel arzunun hoyratça özgürleştiği her yerde biz inancın kaotik dünyasına gireriz. İnanç sanılanın aksine dinin yani topluluğun değil doğrudan bireyin varoluşsal kaygılarıyla ilgilidir. İnanç saçma olmak zorundadır çünkü bireyseldir ve her zaman topluluğun aleyhine işlemektedir. Ve her zaman şu illüzyonu doğurmaya mecburdur. Her şey iyi olacak çünkü sen bir tanesin. Falcıya giden de en radikal yobaz da bu yanılsamayı duymak ister. İkisi de aynı inanç yanılsaması içinde boğulur. Oysa felsefe ve mantık bize göstermiştir ki kendi bireyselliği içinde özgürleştirilen insan pornografik bir cehenneme hapsedilir. Kısaca falcılık ötekine olan mecburiyetimizi yok sayan bireysel bir kandırmacadan ibarettir.
Şimdi Tuna, biraz da kehanetle falcılığın aynı şey olup olmadığı üzerinden gidelim istersen. Söylediklerin sonuna kadar doğru olmakla beraber eski kültürlerde bu şekilde bakılmıyordu olaya. Dolayısıyla nedir kehanet ve falcılık arasındaki fark? Çoğu kültürde kehanet tanrısal bir bildiridir aslında. Fal ise Tanrı'nın gönderdiği işaretlerin okunması ya da diğer adıyla yorumlanmasıdır. Geçtiğimiz programda konuştuğumuz gibi yaygın kehanet uygulamaları eski toplumlarda çok sık görülür. Özellikle Antik Yunan'daki örnekleri çok iyi bildiğimiz, Delphi'deki Apollon Tapınağı'ndan çok iyi tanıdığımız uygulamalardır. Ama bir toplum var ki onlar söz konusu olduğunda bu ayrım bulanıklaşır. Bu toplum Hititler. Çünkü Hitit metinlerinde tanrılar çoğu zaman kendiliğinden konuşmaz. Hititler onlara soru sorarlar, gönderdikleri işaretleri gözlemlerler, Gerekirse soruyu tekrar ederler. Bir Hitit fal metninin mantığı şuna benzer. Tanrı fırtına tanrısı mı öfkelidir? Eğer tanrı öfkeliyse işaret olumlu gelsin. Değilse işaret olumsuz olsun. Bu yapı bize şunu gösterir. Tanrı mutlak bir ses değildir. İnsan Tanrı'yla müzakere eder. Bu yüzden Hititlerde falcılık pasif bir bekleyiş değil, aktif bir sorgulama pratiğidir.
Bilimsel bakımdan aktif bir sorgulama pratiği olduğuna ben de katılıyorum Şebnem. Ama izin verirsen ben bu pratiği hor görmek istiyorum biraz. Çünkü kültürel bağlamda bir kakofoni yaratıyor. Ya nasıl mı? Buradaki tek insanlı, sadece özneden oluşmuş bir kültürün varlığı yüceltiliyor. Böyle bir kültür var mı dünya üzerinde? Yok. Demek ki ötekilerin varlığına mecburuz. Kültür dediğimiz hakikat ancak ötekiler ile mümkün oluyor. Buradaki bireysellik ise yani öznenin tatmin arayışı bir yanılsama yaratıyor. Falcının cevabı ne olursa olsun birey arzusuna boyun eğmiş bir mahlukata dönüştürülüyor. Üstelik falcılık esnasında özne bir metaya dönüşüyor. Özne ya arzusunu giderecektir ya da gideremeyecektir. Falcı tıpkı kapitalistin yaptığı gibi bireyin arzuları üzerinden keyfi ve kaotik bir ortam yaratıyor. Elbette bunu yaparken zıtlıklar ve benzerlikler üzerinden iki güçlü bir mantık sistemini kullanıyor ama sonuçta ortaya çıkan şey aynı oluyor. Radikal bir bireycilik. Hemen şunu belirteyim. Bireysel özgürlüklerin ancak ötekinin varlığının kabulüyle ortaya çıkacağını iddia ediyorum ben. Bizi insan yapan öz değerin de bu olduğunu düşünüyorum.
Şimdi madem öyleyse biraz da falcılığın yaygınlığından bahsedeyim ben. Neden dersen belirsizlik ve krizle başa çıkma ihtiyacına bağlı olduğu için aslında falcılık bu kadar yaygın. Tarım toplumlarında, devletleşme süreçlerinde ve savaş kültürlerinde fal yalnızca kişisel merakın ötesine geçer, toplumsal bir işlev kazanır. Eğer yine Hititlerden örnek verecek olursak, Hititler'de kral fala başvurur çünkü falın sonucuna göre savaşta gidip gitmeyeceğine karar verir. Diğer taraftan günümüz avcı toplayıcı toplumları üzerinde yapılmış incelemelerden bir tanesine bakarsak, Evans Pritchard'ın Azande çalışmasında gözlendiği üzere fal fiziksel nedenleri açıklamak için değil, rastlantısal veya belirsiz olayları anlamlandırmak için kullanılır. Örneğin bir evin çökmesi fiziksel olarak gayet kolay anlaşılabilir. Ama Azande toplumu için asıl soru şudur. Neden tam olarak bu kişinin evi tam olarak şimdi çöktü? Fal işte birinci soruyu değil, ikinci soruyu cevaplamaya çalışır. Yani belirsizliği toplum olarak anlamlı hale getirir.
Benim burada ayrıldığım nokta falcılığın her zaman bireysel bir arayış olduğudur. Çünkü bireyin yani öznenin muammasına cevap aranmaktadır burada. Ama yöntemi ne olursa olsun senin de dediğin gibi her türlü falcılık ritüelin kültür içine sızdığını ve bu ritüel mantığının geniş kitleler tarafından yaygınlaştırıldığını görüyoruz ve biliyoruz. Ve dediğin gibi toplumun karşısına çıkan muammaların çözümünde de kullanılmıştır bu. Çünkü kelimelerde olduğu gibi falcılık ritüelleri de anlam genişlemesine uğrar zaman içinde. Her türlü ritüel bu genişlemeye ve daralmaya maruz kalmıştır. Ben sadece falcılık ritüelinin özünde bireysellik arayışının olduğunu söylüyorum. En azından tıpkı bugün dönüştüğü haliyle her zaman bireyin arzularını tatmin etme yöntemi olarak kullanıldığının altını çiziyorum sadece. İleride büyü bahsinde bu noktayı açacağız zaten. Öte yandan bireyselliği anlaşılır kılmak yerine arzuları kışkırtmak yoluyla öznenin varoluşsal kaygılarını da derinleştirdiği kanısındayım.
Fal tamamen bireysel bir durum olsa da Mezopotamya'da falcılık yine devlet işi gibiydi aslına bakarsan. Rahipler binlerce kayıt tutar, olasılık mantığıyla işaretleri yorumlarlardı. Bunlardan en ünlüsü karaciğer falı, falcılığın sistematik doğasını gösterir. Her yorum devlet politikalarına ve toplumsal kararlara doğrudan etki eder. Yine şu en ünlüsü olan karaciğer falı, falcının yazı tahtası gibidir. Falcı her şeyi karaciğerin üzerinden yorumlayabilir. Antik Yunan'a geldiğimizde Apollo'nun kehanetleri ayrı, falcılık ayrı pratiklerdi. Kuş uçuşlarını gözleme, kura çekme, kurban falı, yine karaciğer üzerinden kurban falı veya rüya yorumu falcılığın günlük örnekleri olarak karşımıza çıkardı. Bu arada rüya yorumları aynı zamanda kehanet olarak da kabul ediliyor. Dolayısıyla falcılık ve kehanetin ne kadar iç içe olduğu, aslında falcılığın kehanetten ne kadar ayrışamadığını da karşımıza çıkarıyor diğer taraftan. Bir vatandaş hangi tarlaya önce ekim yapacağını falcıya sorabilirdi mesela. Kehanetten bağımsız olarak günlük işleriyle ilgili kullanırlardı. Bireysel kararlar için günlük olarak uygulanabilen yöntemlerdi falcılık. Ama kehanet tam tersiydi. Kehanet için tanrısal bir sözün söylenmiş olması gerekiyordu. Daha önce konuştuğumuz gibi. Gelelim Antik Mısır'a. Antik Mısır'da falcılık ikincil bir pratik olarak karşımıza çıkıyor. Falcı işaretleri sınırlı şekilde yorumluyor, düzeni bozacak sonuçlardan da kaçınıyordu. Ne olacak sorusundan çok uygun mu sorusuna yanıt arardı eski Mısır'da falcı. Yine Hititlere geri dönecek olursak az önce de bahsettiğimiz üzere Hititlerde falcılık devlet kontrolündeydi. Her yorum için yazılı talimatlar vardı. Hatalı yorum tanrısal gazap getirebilirdi. Bu yüzden kehanetin nadir görüldüğü Hititlerde falcılık sürekli olarak karşımıza çıkardı.
Bu noktada falcılığın yapısal sınırlarını çizip bir derinlik oluşturalım. Günümüzde öncelikle falcılık ritüelinin uygulanmasında pek çok yöntem bulunuyor Şebnem. Kart, kahve, yıldız haritaları, el çizgileri gibi farklı nesneler kullanılıyor. Ayrıca yine günümüzde falcılık ritüeli doğrudan deneyim iddiası barındırmıyor. Sembol okuma gibi, kartların rastlantısal dağılımı gibi teknikler kullanılıyor. Bunların her biri öğrenebilir pratiklere dayanıyor. Falcı uzman konumunda karşımıza çıkıyor ve kutsal bir otoriteyi asla temsil etmiyor. Amaç daha çok aşk, para, iş ve yolculuk gibi kişisel meraklar üzerine yoğunlaşıyor. Yani günümüzdeki falcılıkta kısa vadeli belirsizliklerin öne çıktığını görüyoruz. Buradaki belirsizlik kavramı ile felsefedeki muamma kavramı arasında bir koşutlukun bulunduğunu söylemek mümkün. Falcılığın bu denli günümüzde yaygın olmasının nedeni ses tonunun günlük hayatın işleyişine uygun olmasıdır. Yani kehanette olduğu gibi büyük anlatılar, tarihsel dönemeçler, ne bileyim felaketler ve kurtuluş temaları yoktur falcılık içerisinde. Kehanet gibi geriye dönük düzeltme pratiği bulunmaz. Günlük hayata yakın, spesifik ve bireysel bir tınıya sahiptir. Son bir genelleme yaparsak falcılık her zaman kültürel bir pratik ve eğlence olarak görülmüştür diyebiliriz. Daha modern anlamda inanç yorum alanı içine hapsolmuştur.
Ben Hititlere geri döneceğim Tuna. Antik falcılık dediğimiz zaman aklımıza gelen en önemli toplumlardan biri Hititler ve Hitit falcılığı olduğu için Hititlerin kuruluşu Kral Anitta'nın kehanetine rağmen olmuştur. Ona rağmen büyümüş bir imparatorluktur Hitit İmparatorluğu. Ama sanki bu kehanet veya buradaki lanet peşlerini hiç bırakmamış gibidir.
Hitit İmparatorluğu'nda sürekli bir kriz vardı. Savaşlardan taht kavgalarına varan, isyanlardan salgınlara sürüklenen bir kriz ortamıydı. Bu yüzden fal bireysel kaderle değil, devletin kaderiyle ilgiliydi. Ama falı baktıran bireydi, yani kral. Örneğin sefer öncesi sorulan soru, bu sefere çıkmalı mıyız? Tanrıları yatıştırdık mı olurdu? Metinlerden öğrendiğimiz kadarıyla tanrılara sorulan asıl soru çoğu zaman tanrıları nerede kızdırdık şeklindeydi. Yine Hititlerde fal tekrar edilebilir bir ritüeldi dedik. Eğer belirsizlik varsa falı tekrarlardı Hititler. Bir fal metni şöyle der. Kral hastalandı. Bu hastalık fırtına tanrısının öfkesinden mi kaynaklanıyor? Eğer öyleyse işaret olumlu gelsin. Bu tekrar edilebilirlik falın zayıflığı değil, aksine falcılığın ritüel ciddiyeti ve Hititlerin tanrılar ile müzakere ettiklerinin göstergesidir. Çünkü yukarıdaki fal metninden yola çıkarak devam edersek, kralın hastalanmasıyla ilgili olan bu sorunun cevabı eğer belirsizse, yani faldaki işaretler tam olarak yorumlanamazsa tekrar edilebilir bir ritüeldir fal. Bu soruyu tekrar tekrar fala sorabilirler. İstedikleri veya bekledikleri veya olması gerektiğini düşündükleri cevabı alana kadar soruyu tekrar edebileceklerini ve dolayısıyla da bu şekilde tanrılar ile müzakere edebileceklerini düşünmüşler.
Peki falcının toplumsal işlevi nedir Şebnem? Ona değinelim biraz. Bir kere falcılık dinin alanına giren kehanetten farklı bir işleve sahip. Kehanet dediğimiz kavram içeriği bize ne kadar saçma gelirse gelsin dinsel mantığın bir uzantısı olarak ortaya çıkıyor. Bunu hatırlatayım. Bunun aksine falcılık tam manasıyla bireyin rastlantısal ve keyfi seyreden inanç mantığından besleniyor. Dolayısıyla kehanet dine ait iken falcılık inanca aittir diyebiliyoruz. Din ile inanç arasındaki bu ayrımın açıklaması bence şu olmalı. Din arzuyu dengelerken inanç arzuyu hoyratça azdırıyor. Bir ilave yapayım hemen Şebnem. Daha önce zaten belirtmiştik. Dinin amacı şiddeti topluluktan uzak tutmak. Bugün dine dayandırılan şiddetin var olmasının nedeni dinin tarihin bir yerinde yasa tanımayan krallar, despotlar ve kapitalist hükümetlerce işgal edilmesidir diye düşünüyorum. Ayrıca din şiddeti önleyen başka modern kurumların ortaya çıkması nedeniyle zaten çoktan işlevsiz hale gelmiştir. Onun yerine daha evrensel kurumları keşfettiğimiz açık. Bugün dünyanın hiçbir dini yoktur. Dini olmayan bir inancın içinde evrende sürüklendiğimiz de çok açıktır. Din, kurban mekanizması ve metafizik arzu yoluyla insan psikolojisinin sınırları dahilinde topluluk namını meydana getiriliyor. İnanç ise bu mekanizmaların içinde debelenen özne bireyin kendi varoluşsal kaygılarını gidermek üzere ortaya çıkıyor. Yani din ve kehanet bir bakıma mantıkla, retorikle, felsefeyle ve yasayla aynı düzlem üzerinde hareket ediyor. İnanç ve dolayısıyla falcılık ise etmiyor. Ötekine mecbur olduğumuzu gösteren evrensel mekanizmanın içinde bir hastalık gibi ortaya çıkıyor. Sorulara cevap veriyormuş gibi yapıyor ama vermiyor.
Şimdi bir de Tuna, falcılığın ritüelleri var. Yani falcılık öyle hadi hop başladık şimdi bakıyoruz fala diye yapılmıyor. Belli adımlardan geçiyor falcılık. Tabii ben antik dönem falcılığından bahsediyorum bu arada, günümüz falcılığından değil. Önce soruyu belirliyorlardı.
Uygun yöntemi seçiyorlardı. Daha sonra yapılacak olan ritüelin hazırlıkları başlardı. İşaretin ortaya çıkışı ile yorumlanması da ritüelin bir parçası olarak önemliydi. Mezopotamya'daki kurban karaciğeri falı için rahipler kurbanı kesmeden önce dualar okurlardı. Daha sonra karaciğeri çok dikkatli bir şekilde çıkarır. Ona zarar gelmemesi gerekiyordu çünkü falın okunabilmesi için. Çıkardıkları bu karaciğeri incelerlerdi. Sonucu yazılı olarak devlet kayıtlarına işlenirdi. Bir de Hititlerde kuş falı var. Kuş falına ait bilgileri biz yazılı kaynaklardan elde ediyoruz. Bu yazılı kaynaklarda, yani tabletlerde nasıl yapıldığına dair doğrudan bilgiler yer alıyor. Örnek verelim. Özellikle bu tabletlerde kuşun uçtuğu yön, uçuş biçimi, kanadının duruşu, havadaki süresi gibi ayrıntılar çok net biçimde anlatılıyor. Metnin dili ise şu şekilde. Kuş kuzeyden geldi, güneye yöneldi. Uçuşu düzgündü. Gökyüzünde uzun süre kaldı. Burada geleceğe dair bir kehanetten çok ritüelin doğru yapılıp yapılmadığı aslında kayıt altına alınırdı. Çünkü eğer ritüel doğruysa sonuç meşru kabul edilirdi. Bir de fal bakan kişinin, yani falcının rolü de çok önemliydi yine bu dönemde. Çünkü falcı kehanet verenin aksine aracı değil, uzman bir yorumcudur. Yani işaretleri yorumlayan kişidir ve burada Tanrı'dan gelen bir ses falan yoktur. Dolayısıyla falcı eğitilir ve sınanır. Hatta falcının hata payı da vardır. Ama falcının bir şarlatan olduğu düşüncesi de yoktur Hititlerde. Falcı devlet adına soru soran kişi olduğu için yanlış yorumu toplumsal veya politik sonuçlar doğurabilirdi. Bu yüzden hem ritüel hem de teknik güvenlik çerçevesinde ele alınması gerekirdi. Yanlış yorumun bedeli ağırdı. Çünkü yanlış bir fal, yanlış bir savaş, yanlış bir kurban demekti.
Kehanetle falcılığı genel bir perspektif içerisinde karşılaştırıp konuyu kapatalım Şebnem. Kehanetin mantığı elbette kapitalist öncesi bir süreçte topluluk lehine işlerken falcılık ortaya çıktığı her zaman diliminde bireyin hem egosunu köpürtüyor hem de içine hapsolduğu bir kandırmaca yaratıyor. Bugün artık dine ihtiyaç duymamamızın nedeni dinin saçmalığından ziyade kurban ve metafizik arzu mekanizmalarının alan ve boyut değiştirmesi. Bu mekanizmaların artık dine değil de yasa gibi, sanat gibi, hukuk gibi, demokrasi gibi, insan hakları gibi, çevre bilinci gibi daha kapsayıcı kavramlara hizmet ettiğini görüyoruz. Dinin açığa düşmesinin en önemli nedeni bu bence. Bu mekanizmalardan uzaklaştırıldığı için kendini yenileyemez hale gelmişti. Bu çağın dincisi, yobazı böyle ortaya çıkıyor ve giderek daha eskiye, artık kullanılamaz olana saplantılı hale geliyor. Falcılık ise zaten bu mekanizmalardan azade. Onun derdi topluluğu şiddete sürükleyecek arzuyu bastırmak değil, köpürtmektir. Dolayısıyla kapitalist sürekliliği mümkün kılınması için elzemdir. Falcılığa benzeyen bir sürü aktivitenin bu çağda ortaya çıkması tesadüf değil. Kapitalistin hadım edilmiş ya da kısırlaştırılmış bireye gereksinim vardır. Çünkü hem malını satmak ister hem de bu malı ürettirmek zorundadır. Nedir bu aktiviteler? Mesela turist olmak. Aklıma ilk gelen bu. Bu varlık doymak bilmez bir arzuyla ait olmadığı mekanlara girip çıkar. Turistin esasında hiçbir işlevi ve anlamı yoktur. Çünkü asla tatmin olmaz. Bu arada belirteyim, turist ile eskinin seyyahı arasında hiçbir benzerlik yoktur. Sonra yogacılık.
misal aklıma geliyor. Olmayan çakranın açılmasına duyulan bu kör inanç ile deve sidiğinin yararını savunan inanç aynı bireysellikten kaynaklanıyor. Yoga gurularının batıda beyaz yakalı tayfadan çıkması hastalıklı bir bireysel bunalımın belirtisidir. İleride zaten büyüye ve astrolojiye de değineceğiz. Kısaca falcılık bireyi yani özneyi ötekinden kopartmak suretiyle kendi kendiyle baş başa bırakma sanatıdır diyebiliriz. Kendi kendine kalan insan doğrudan bir inanca yönelmeye mecbur kalıyor. Ama bu inancın bizim anladığımız din ile hiçbir ilişkisi yok. Bir mantığa dayanmıyor öncelikle. Ayrıca zaten işlevini yitirmiş bulunan din, dincilik yoluyla bireye hazır kalıplar sunuyor. Din ile inanç burada birbirine karışıyor. Çünkü ikisi de işlevsizlikte buluşuyor. Kalıbın yeterli olmadığı yerde birey, günümüzden bahsediyorum, kendi inancını tatmin etmek üzere uzak başka kalıplara yöneliyor. Örneğin Doğu kültürüne ait estetik değerlerin batıda içi boşaltılmış moda seviyesinde yüzeysel yaşam pratiklerine dönüşmesi gibi. Ya da bizde olduğu gibi geçmişin çöplüğünde eşelenip hazır kalıplardan çıkarılan sığ ideolojilerle bu zamanı boşu boşuna kavramaya çalışmamız gibi.
Tuna, son olarak ben de günümüzden veya daha doğrusu günümüze çok yakın bir tarihten bir örnek vermek istiyorum ve ondan sonra da programı toparlamak istiyorum. Bizi dinleyenler eğer yaşları müsaitse hatırlayacaklardır. 2000'li yılların başında İstanbul'da, senin de hatırladığını çok iyi biliyorum bu arada, kahve içildiğinde ücretsiz fal bakan kafeler vardı. Yine aynı zamanda bu kafelerde tarot falları da bakılırdı. Kafenin camında kocaman bir yazıyla ücretsiz kahve falı veya tarot falı bakılır yazısı vardı. Tarot falı kahve falının aksine ücretliydi. Kahve falında sanki bir ritüel havası varken, yani kahvenin yanında sunulan bir ritüelmiş gibi ele alınabilecekken, tarot falı ise ücretli olması dolayısıyla tam anlamıyla bir hizmetti. Bu tip kafeler bir anda yayıldılar. O kadar büyük bir yayılma ki çok sayıda üniversite öğrencisi için gelir kapısıydı bu kafeler. Çünkü falları bakanlar bu üniversite öğrencileriydi. Bu çocuklar İstanbul'da ekonomik olarak ayakta kalmanın yolunu bu kafelerde fal bakarak bulmuşlardı. Sonra zaman içinde bu kafeler kayboldu. Neden kayboldular? Fal bakmak ve baktırmak kanuni olarak aslında yasak eylemlerdir günümüzde. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kaybolma sebepleri bu muydu? Yoksa bu dönemsel bir modaydı da söndü mü? Bu soruların cevaplarını bilmiyorum. Ama yine aynı döneme denk gelen televizyon medyumluğu olarak da adlandırabileceğimiz bir kavram daha vardı. Yine eskiler hatırlayacaklardır. Bir dönem televizyonda Medyum Memiş ve Medyum Keto'nun kavgasını izlettirdiler bize. Ve onlar da bir anda yok oldular. Tek yok olmayan astroloji kaldı içlerinden. Adının içinde bilim kelimesi olan ama bilimle uzaktan yakından ilgisi olmayan astroloji. Ve sonra hem fal hem kehanet yer değiştirdi. Bugün fal telefon uygulamalarında, mesajlarda, aboneliklerde çıkıyor karşımıza. Ritüel hala devam ediyor. Ama falın vaadi güçlendi. Daha hızlı, daha net, daha kesin cevaplar sunduğunu iddia ediyor günümüzde fal. Bu noktada artık şu soruyu sorabiliriz. Fal gerçekten gelecekle mi ilgiliydi? Yoksa her dönemde insanların korkularını, beklentilerini, belirsizlikle baş etme biçimlerini mi görünür kılmaya yarıyordu?
Bir de falcılık hiçbir zaman cevapla ilgili olmadı aslına bakarsan. Belki asıl mesele soru sormaya izin verilen bir alan yaratmasıydı. Bugünlük bu kadar diyelim. İnsanların binlerce yıllık sorularını düşünmek üzere sizi kendinizle baş başa bırakalım. Ama önce bir soru da biz soralım. Yapay zeka da aslında günümüzde modern bir falcı gibi kullanılmıyor mu sizce de? Önümüzdeki programda yeni bir olgunun izini birlikte sürmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.